Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber ee, Diktatör No Problem oynayacağız. Öncelikle benim bir oyunum var, o yüzden yeni oyuna başlayacağız. Şimdi Afganistan'da başlıyor. En altta Türkiye var. Yani en altlarda. Türkiye'yi seçiyoruz. Buradan bir renk seçiyoruz. Ee, buradan rengimiz ne olsun? Ben bu rengi seçiyorum. Ben bu oyunu bir on on bir kere <laughs> oynadım. Hepsini de bitirmedim ama üçünü de bitirdim. Diğerlerinde dünyayı ele geçiriyordum, canım sıkıldı. Bir günde üç kere oynayıp yeniden başlamışlığım var. Hatta iki, iki kere yaptım bunu. Şimdi ekonomiyi geliştiriyoruz. Sonra şuradan askeri basıp Kıbrıs'a yolluyoruz. Ben ilk olarak öyle yapıyorum. Şurada normal şeyler. Anne, video çekiyorum. <laughs> Arkadaşlar, ne dedin? Yoğurt mu? Ee, birazdan yesem. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Annem yoğurt yer misin diye sordu. Birazdan yerim dedim ben de. Şimdi askerlerimizi güçlendiriyoruz. Şanlı Türk ordusunu. Ve Kıbrıs'a çıkartıyoruz. Ama oyunda bazı kötü bir şey var. Bu şey şu. Oyunda Kıbrıs, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Güney Kıbrıs Rum yönetimi diye ikiye ayrılır. Fakat sadece bunu Türkiye tanıdığı için oyunlarda, yani çoğu oyunda Kıbrıs'ın tek bir adı olduğu gösterilir. Bu da gerçekten üzücü bir şey bence. Yani bağımsız bir ülkedir ama hiç Türkiye dışında hiçbir ülke onun bağımsızlığını tanımaz. Evet. Sonra ben Arnavutluğu işgal ediyorum. Her oyunda aynı taktiği deniyorum ve canım sıkılıyor. Neyse. Bu video tanıtım videosu gibi olacak. Arkadaşlar mesela ticareti zamanlar. Bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok para kazanıyorsunuz. Mesela ben oyundaki bütün ülkelerin yerlerini ezberlediğim için bana bir sıkıntı olmuyor. <laughs> Bende hiçbir sıkıntı yok. Ülkeyi bulmakta zorlanmak falan. Şurayı çağırıyorum benim. Denizciğim dur, ne oluyor? Ha yok be. Evet, buradan inek satın alacakmış en ucuzu. Arkadaşlar oyunun amacı Tycoon gibi. Tycoon.
Siz bu oyunda kendinizi geliştirip sürekli ülkeleri işgal edip sonra oradan para kazanıp dünyayı fethedeceksiniz. Amacınız bu. Şurada nükleer bomba var. Şurada kaydedici var. Bazen otomatik kaydediyor. Burada kargo var. Şurada uydu var. Büyütüp bakabiliyorsunuz. Burada bilmediğiniz şeyleri bakabiliyorsunuz ki çoğunu söyleyeceğim ben size. Böyle ülkeleri böyle. Şu üzerinde gördüğünüz yüzlere tıklayıp evet'e basıyorsunuz. E, bu oyun Apple Store'da ücretsizdir. E, şimdi şuradan biraz da alıp Somali'ye doğru yola koyulalım. Somali şurada. Birazcık da coğrafyayı geliştiren bir oyun. Ben bu oyun sayesinde bayağı coğrafyamı geliştirdim. Evet. Şu an gece on iki. <laughs> Neyse arkadaşlar, bakın bayağı para kazandım. Şimdi parayla ne yapacağım diye sorsanız. İlk öncelikle ben bir Suriye'yi işgal edeceğim. Arkadaşlar bir de bir özellik daha göstereceğim. Uçaklar düşünce para geliyor. Arkadaşlar şuradan ne kadar istiyorsanız. Mesela kırk bir yazınca şöyle oluyor arkadaşlar. Bir puan derseniz bir puan ekleniyor. Buradan tek tek, buradan da biz bütün yapabiliyorsun. Hii, lan bütün parayı yedim ya ben öğreteyim derken. Neyse arkadaşlar. Sıkıntı yok. Zaten az sonra ikinci bir tanesi de gelir. Bu video dediğim gibi çok uzun olmayacak. Demediğim gibi de diyebiliriz. Çünkü dediğimi hatırlamıyorum. Neyse. Ee, bir on dakika dokuz dakika anca olur. Zaten arkadaşlar orada biliyorsunuz dünyada koronavirüs denen bir salgın var maalesef ki. Ee, arkadaşlar bu salgına yakalanmamak için şey yapalım. Lütfen evden çıkmayalım. Özellikle virüs yok olmaya başladığında. Çünkü arkadaşlar neden yok olmaya başladığınızda diyebilirsiniz. Çünkü mesela aramızda sizi korkutmak gibi olmasın ama bazı hastalar çok minik bir ihtimal de olsa olabilir evde kalsanız bile. Ve bu hastalar nasıl olsa hastalık geçti, virüs kapmam deyip dışarı çıkarsa şey olur arkadaşlar, diğerlerine de bulaştırır. Tam bitiyor derken yeniden çoğalır. Evet, annem yoğurt getirdi. <laughs> Köşeye koyuyor. Anne teşekkürler. Arkadaşlar bunun için ellerimizi en az yirmi saniye soğuk suyla yıkamamız lazım. Annem de her kapıyı yavaşça açtığında içim ürperiyor ya. Arkadaşlar her ülkenin bir koruma şekli var ama hep standart. Bazı ülkelerin otuz dört e, askeri gücü, otuz iki donanması veya kuvvetleri var. Ki bu terimleri anlamak için oyunu oynamanız gerekiyor.
Evet, böyle sömürge yapmak gibi. Aslında Yeni Zelanda ile Somali de o kadar yakın değil. Avustralya'nın hemen yanında Yeni Zelanda. Göstereyim. Şöyle şurası. Arkadaşlar şurası gösterebiliyor muyum? Ama ticaret yapsam neyse yapacağım. Arkadaşlar orada ben bu videoyu neden çekiyorum? Ben zaten YouTuber demeyeyim. Zaten çok abonem yok. Ama şey için. Ee, ben bu oyun kanalına baktım. Ve mesela çoğu kişi bu oyunu bulmuş. Yani herkes, yani kimse bunu oynayan kişiler kişiler anlamasın. Yani oynarken mesela ben onları izlerken çok e, zevk almadım. Gerçi siz de şu an beni izliyorken zevk almış olmayacaksınız. <laughs> Neden? Çünkü oyunu ben oynuyorum. Siz nasıl zevk alırsınız? Neyse ben konuyu kapatıyorum. Dakika dokuza geldiği zaman kapatacağım. Bu arada içeriden sesi gelirse kusura bakmayın. Şöyle inekleri satalım. Evet, Somali kurban var herhalde iki yüz saniyede kaldıklarına göre. Evet. Şimdi ordularımızı sırayla on kuvvetine basarak Bosna Hersek'e göndereceğiz. Yok, Hırvatistan yok değildi. O şeyi gerektiriyordu. Bunu. Şimdi İtalya Kıbrıs'a saldırıyor. Açalım bari şöyle ülkeyi. Arkadaşlar sonraki hallem, hamle, hallem ne? Hamlem ise Bulgaristan'ı birleştirme. Ha diyorsunuz. Belki de şu an içinizden niye şey yapmıyorsun? Ee, Yunanistan'ı ele geçirmiyorsun. Arkadaşlar Yunanistan'ı bu oyunda ele geçirmek o kadar kolay olmuyor maalesef. Yani bakın her şeye altmış gücüne, yok her şey değil. Orduyla hava kuvvetlerini altmış yapıp gitmemiz gerekiyor. Bu da çok zorlu bir şey. Orada şurayı da ele geçireceğim, Gürcistan'ı falan. Aslında Azerbaycan kardeş ülke. Onu ele geçirmem normalde. Arkadaşlar bunlar Rus kontrolündeki ülkeler. Yani arkadaşlar durun, son olarak göstereyim Rus kontrolünde olduklarını da. Sonra Azerbaycan'ı falan ele geçiriyor, geçiriyor demeyin. Bakın Rus ordusu. Görüyor musunuz? Ama bakın sömürge askeri Rusya. Neyse arkadaşlar. Sonra Gürcistan'da ele geçirip videoyu kapatacağım. Arkadaşlar birinci bölüm tanıtım bölümü gibi bir şeydi. Böyle böyle büyüyorsunuz. Ama merak etmeyin, ikinci bölüm falan olacak. Ee, görüşürüz. İyi tatiller. Güvenli kalın. Evde kalın. Bay bay.